Merhaba arkadaşlar, Yazılı Havuzu'na hoş geldiniz. Ben biyoloji öğretmeni Bahar. Bu videomuzda sizlerle bakanlığımızca yayınlanmış olan 1. dönem 2. yazılı örneklerini çözeceğiz arkadaşlar. Hemen başlayalım. İlk sorumuz replikasyonla alakalı. Prokaryot ve ökaryot hücrelerde gerçekleşen DNA replikasyonunun farklılıklarını ve benzerlikleri nelerdir? Yazınız demiş. Arkadaşlar DNA replikasyonu mekanizma olarak birbirine benzer. Önce çift iplik açılıyor, sonra karşılarına nükleotitler alt alta eklenerek yeni iplikler meydana geliyor arkadaşlar. Bu şekilde kopyalama işlemi gerçekleşiyor. Öyleyse biz şunu söyleyebiliriz. DNA replikasyonunda DNA'nın çift sarmal yapısı açılır ve yeni nükleotitler eklenerek yeni zincirler oluşur. Gelelim prokaryot ve ökaryota. Prokaryotlarda DNA halkasal, bu yüzden tek bir tane replikasyon orijini vardır diyoruz ve çift taraflı açılım gerçekleşir. Ökaryotlara baktığımızda ise DNA doğrusal ve çok sayıda replikasyon orijini var. Böylelikle replikasyon hızı daha fazla olmuş oluyor ökaryot hücrelerde. İkinci sorumuza bakalım. Farklı amino asitlere ait bazı mRNA kodonları ve bir protein sentezine kalıplık eden DNA bölümündeki nükleotit dizilimi verilmiştir. Buna göre protein sentezine kalıplık eden DNA bölümündeki CGT yani sitozin, guanin, timin şifresi bir mutasyon sonucu sitozin, guanin, guanin şifresine dönüşmesi sentezlenecek polipeptitin yapısında bir değişikliğe neden olup olmayacağını gerekçesiyle açıklayınız demiş. Şimdi ilk olarak arkadaşlar biz burada bakın başlama ve durdurma kodonlarını görüyoruz ve diğer mRNA kodonlarını görüyoruz. Burası bir DNA bölümü. Hemen bakalım DNA üzerinde sitozin, guanin ve timine karşılık gelecek olan, yani sitozin, guanin ve timinden sentezlenecek olan mRNA'nın üzerinde guanin, sitozin ve adenin olacak. Tabloya baktığımızda guanin, sitozin ve adeninin biz alanin amino asitini sentezlediğini görüyoruz. Diğer gelen ne olacaktı? Sitozin, guanin, guanin. O zaman ona karşılık da guanin, sitozin, sitozin gelecek. Hemen tabloya baktığımızda bu da alanin amino asitini simgeliyor. Şimdi o zaman şifre değişmiş olmasına rağmen sentezde gelecek olan amino asit alanin olacaktır. Yani şifre farklı ama amino asit dizilimi aynı kalacaktır. Bu da proteinde herhangi bir değişikliğe sebep olmayacaktır. O zaman şöyle yazabiliriz. Meydana gelen mutasyon sentezlenecek polipeptitin yapısında bir değişikliğe neden olmaz. Çünkü sitozin, guanin, timin ve sitozin, guanin, guanin kodonlarına karşılık gelen amino asit aynıdır diyebiliriz.
Üçüncü sorumuza bakalım. Aşağıda bazı amino asitler ve bu amino asitleri şifreleyen kodonların tablosu ile bir protein sentezi verilmiştir diyor. Buna göre A ve B ile harflenmiş olayları açıklayarak sentezlenen polipeptidin yapısında bulunan amino asitleri sırasıyla yazınız demiş. Arkadaşlar DNA molekülümüz verilmiş. DNA'nın kalıp zinciri 3 üssüyle başlayan kalıp zinciri verilmiş. Yani bunun karşısına benim bir mRNA dizmem gerek, mRNA oluşturmam gerekiyor ve buraya kodonları yazmam gerekiyor. O zaman nasıl yazabilirim? Timinin karşısına adenin, sitozinin karşısına guanin, guanin karşısına sitozin şeklinde sıralayacağım ve bu şekilde bir mRNA zinciri elde etmiş olacağım. Hemen A ve B olaylarına bakacak olursak A olayı DNA üzerinden mRNA sentezidir. Biz bu olaya transkripsiyon diyoruz. B olayı mRNA üzerinden polipeptitin sentezidir. Biz bu olaya translasyon adını veriyoruz. Dolayısıyla toparlayacak olursak A olayı transkripsiyondur. DNA kalıbı kullanılarak mRNA sentezlenir. B olayı translasyondur. mRNA'daki kodonlara göre polipeptit sentezlenir diyebiliriz. Hemen devam edelim sıralamaya. Polipeptitin yapısında bulunan amino asitlere baktığımız zaman A, G, C, adenin, guanin, sitozin için tablodan serini buluyoruz arkadaşlar. Diğeri U, U, G. Bunun için lözini buluyoruz yine tablomuzdan. G, U, U'ya baktığımız zaman tablodan valini buluyoruz. Ve yine G, C, A'ya baktığımız zaman alanin amino asitini buluyoruz arkadaşlar. Dördüncü sorumuza bakalım. Aşağıda mus musculus ile ilgili bilgiler verilmiştir. Mus musculus memeliler sınıfına ait olup kanser, diyabet, Alzheimer gibi birçok hastalığın araştırılmasında kullanılır ve insanlara genetik olarak %95 benzerlik gösterir. Mus musculus yılda birkaç kez yavrulayan, her seferinde birçok yavru doğuran bir üreme döngüsüne sahiptir. Laboratuvar ortamında bu canlıların bakımı, beslenmesi ve yetiştirilmesi diğer hayvan türlerine göre düşük maliyetlidir. Buna göre Mus musculus'un model organizma olarak kullanılmasının nedenlerini açıklayınız demiş. Arkadaşlar paragrafa göre gideceğiz. Bir kere demiş ki düşük maliyeti var, yani ekonomik belli. Birçok birey veriyor. Birçok birey verdiği için araştırmanın yapılması da kolaylaşıyor burada. Aynı zamanda insanlara yüksek oranda benzerlik gösteriyor. Yani bulunan sonuçlar insanlar için de kullanılabilir nitelikte olabilir. O yüzden de uygun bir model organizmadır. O zaman şöyle toparlayalım. Yetiştirilmesi ekonomiktir. Hızlı ürer. Böylece deneyler kısa sürede birçok nesil üzerinde yapılabilir. İnsanlarla genetik benzerliği yüksektir diyebiliriz.
Beşinci sorumuza bakalım. Yeni genetik özelliklerin rekombinant DNA teknolojisiyle aktarılması sonucu oluşan canlılara genetiği değiştirilmiş organizmalar denir. GDO'lar tarımda verimliliği arttırmak, zararlara dayanıklılık sağlamak ve besin değerini yükseltmek gibi amaçlarla kullanılmaktadır. Buna göre GDO'nun insan sağlığı ve çevre için hangi riskleri barındırdığını açıklayınız demiş. Arkadaşlar GDO'lu evet insan yararına yapılıyor, artan tüketimi karşılamak için yapılıyor falan ama sonuç olarak alerjik reaksiyonlara da sebebiyet verebiliyor. Bunun dışında laboratuvar ürünü olduğu için genetiğiyle oynanıp evet böceklere daha dayanıklı hale gelmesine sebep olabiliyor ama bu yabani otların üremesini de sağlıyor. Aynı zamanda yemlerde kullanıldığında özellikle hayvanların artık hasta olduklarını antibiyotiklerden etkilenmemelerine sebep olabiliyor. O zaman şöyle toparlayacak olursak GDO'lar öldürücü alerjilere neden olabilirler. GDO'lu yemler hayvanlarda antibiyotik direncini arttırır ve antibiyotiklerin etkisini azaltır. İnsanlarda hormonal dengeyi bozabilir. Özellikle paketli gıdalarda da biliyorsunuz aynı şey söz konusu. GDO üretimi dayanıklı böcek ve yabani bitki türleri yaratır. Tozlaşma yoluyla doğal türlere bulaşarak biyoçeşitliliğe zarar verir diyebiliriz. Evet arkadaşlar, sorularımızın çözümleri bu şekildeydi. Umarım faydalı olmuştur. Başarılar diliyorum. Merhaba arkadaşlar, Yazılı Havuzu'na hoş geldiniz. Ben biyoloji öğretmeni Bahar. Bu videomuzda sizlerle bakanlığımızca yayınlanmış olan 1. dönem 2. yazılı örneklerini çözeceğiz arkadaşlar. Hemen başlayalım. İlk sorumuz replikasyonla alakalı. Prokaryot ve ökaryot hücrelerde gerçekleşen DNA replikasyonunun farklılıklarını ve benzerlikleri nelerdir? Yazınız demiş. Arkadaşlar DNA replikasyonu mekanizma olarak birbirine benzer. Önce çift iplik açılıyor, sonra karşılarına nükleotitler alt alta eklenerek yeni iplikler meydana geliyor arkadaşlar. Bu şekilde kopyalama işlemi gerçekleşiyor. Öyleyse biz şunu söyleyebiliriz. DNA replikasyonunda DNA'nın çift sarmal yapısı açılır ve yeni nükleotitler eklenerek yeni zincirler oluşur. Gelelim prokaryot ve ökaryota. Prokaryotlarda DNA halkasal, bu yüzden tek bir tane replikasyon orijini vardır diyoruz ve çift taraflı açılım gerçekleşir. Ökaryotlara baktığımızda ise DNA doğrusal ve çok sayıda replikasyon orijini var. Böylelikle replikasyon hızı daha fazla olmuş oluyor ökaryot hücrelerde. Beşinci sorumuza bakalım. Yeni genetik özelliklerin rekombinant DNA teknolojisiyle aktarılması sonucu oluşan canlılara genetiği değiştirilmiş organizmalar denir. GDO'lar tarımda verimliliği arttırmak, zararlara dayanıklılık sağlamak ve besin değerini yükseltmek gibi amaçlarla kullanılmaktadır. Buna göre GDO'nun insan sağlığı ve çevre için hangi riskleri barındırdığını açıklayınız demiş. Arkadaşlar GDO'lu Evet, insan yararına yapılıyor, artan tüketimi karşılamak için yapılıyor falan ama sonuç olarak alerjik reaksiyonlara da sebebiyet verebiliyor. Bunun dışında laboratuvar ürünü olduğu için genetiğiyle oynanıp evet böceklere daha dayanıklı hale gelmesine sebep olabiliyor ama bu yabani otların üremesini de sağlıyor. Aynı zamanda yemlerde kullanıldığında özellikle hayvanların artık hasta olduklarını antibiyotiklerden etkilenmemelerine sebep olabiliyor. O zaman şöyle toparlayacak olursak GDO'lar öldürücü alerjilere neden olabilirler. GDO'lu yemler hayvanlarda antibiyotik direncini arttırır ve antibiyotiklerin etkisini azaltır. İnsanlarda hormonal dengeyi bozabilir. Özellikle paketli gıdalarda da biliyorsunuz aynı şey söz konusu. GDO üretimi dayanıklı böcek ve yabani bitki türleri yaratır. Tozlaşma yoluyla doğal türlere bulaşarak biyoçeşitliliğe zarar verir diyebiliriz. Evet arkadaşlar, sorularımızın çözümleri bu şekildeydi. Umarım faydalı olmuştur. Başarılar diliyorum. İkinci sorumuza bakalım. Farklı amino asitlere ait bazı mRNA kodonları ve bir protein sentezine kalıplık eden DNA bölümündeki nükleotit dizilimi verilmiştir. Buna göre protein sentezine kalıplık eden DNA bölümündeki CGT yani sitozin, guanin, timin şifresi bir mutasyon sonucu sitozin, guanin, guanin şifresine dönüşmesi sentezlenecek polipeptitin yapısında bir değişikliğe neden olup olmayacağını gerekçesiyle açıklayınız demiş. Şimdi ilk olarak arkadaşlar biz burada bakın başlama ve durdurma kodonlarını görüyoruz ve diğer mRNA kodonlarını görüyoruz. Burası bir DNA bölümü. Hemen bakalım DNA üzerinde sitozin, guanin ve timine karşılık gelecek olan, yani sitozin, guanin ve timinden sentezlenecek olan mRNA'nın üzerinde guanin, sitozin ve adenin olacak. Tabloya baktığımızda guanin, sitozin ve adeninin biz alanin amino asitini sentezlediğini görüyoruz. Diğer gelen ne olacaktı? Sitozin, guanin, guanin. O zaman ona karşılık da guanin, sitozin, sitozin gelecek. Hemen tabloya baktığımızda bu da alanin amino asitini simgeliyor. Şimdi o zaman şifre değişmiş olmasına rağmen sentezde gelecek olan amino asit alanin olacaktır. Yani şifre farklı ama amino asit dizilimi aynı kalacaktır. Bu da proteinde herhangi bir değişikliğe sebep olmayacaktır. O zaman şöyle yazabiliriz. Meydana gelen mutasyon sentezlenecek polipeptitin yapısında bir değişikliğe neden olmaz. Çünkü sitozin, guanin, timin ve sitozin, guanin, guanin kodonlarına karşılık gelen amino asit aynıdır diyebiliriz. Dördüncü sorumuza bakalım. Aşağıda mus musculus ile ilgili bilgiler verilmiştir. Mus musculus memeliler sınıfına ait olup kanser, diyabet, Alzheimer gibi birçok hastalığın Araştırılmasında kullanılır ve insanlara genetik olarak %95 benzerlik gösterir. Mus musculus yılda birkaç kez yavrulayan, her seferinde birçok yavru doğuran bir üreme döngüsüne sahiptir. Laboratuvar ortamında bu canlıların bakımı, beslenmesi ve yetiştirilmesi diğer hayvan türlerine göre düşük maliyetlidir. Buna göre Mus musculus'un model organizma olarak kullanılmasının nedenlerini açıklayınız demiş. Arkadaşlar paragrafa göre gideceğiz. Bir kere demiş ki düşük maliyeti var. Yani ekonomik belli. Birçok birey veriyor. Birçok birey verdiği için araştırmanın yapılması da kolaylaşıyor burada. Aynı zamanda insanlara yüksek oranda benzerlik gösteriyor. Yani bulunan sonuçlar insanlar için de kullanılabilir nitelikte olabilir. O yüzden de uygun bir model organizmadır. O zaman şöyle toparlayalım. Yetiştirilmesi ekonomiktir. Hızlı ürer. Böylece deneyler kısa sürede birçok nesil üzerinde yapılabilir. İnsanlarla genetik benzerliği yüksektir diyebiliriz. Üçüncü sorumuza bakalım. Aşağıda bazı amino asitler ve bu amino asitleri şifreleyen kodonların tablosu ile bir protein sentezi verilmiştir diyor. Buna göre A ve B ile harflenmiş olayları açıklayarak sentezlenen polipeptidin yapısında bulunan amino asitleri sırasıyla yazınız demiş. Arkadaşlar DNA molekülümüz verilmiş. DNA'nın kalıp zinciri 3 üssüyle başlayan kalıp zinciri verilmiş. Yani bunun karşısına benim bir mRNA dizmem gerek, mRNA oluşturmam gerekiyor ve buraya kodonları yazmam gerekiyor. O zaman nasıl yazabilirim? Timinin karşısına adenin, sitozinin karşısına guanin, guanin karşısına sitozin şeklinde sıralayacağım ve bu şekilde bir mRNA zinciri elde etmiş olacağım. Hemen A ve B olaylarına bakacak olursak A olayı DNA üzerinden mRNA sentezidir. Biz bu olaya transkripsiyon diyoruz. B olayı mRNA üzerinden polipeptitin sentezidir. Biz bu olaya translasyon adını veriyoruz. Dolayısıyla toparlayacak olursak A olayı transkripsiyondur. DNA kalıbı kullanılarak mRNA sentezlenir. B olayı translasyondur. mRNA'daki kodonlara göre polipeptit sentezlenir diyebiliriz. Hemen devam edelim sıralamaya. Polipeptitin yapısında bulunan amino asitlere baktığımız zaman A, G, C, adenin, guanin, sitozin için tablodan serini buluyoruz arkadaşlar. Diğeri U, U, G. Bunun için lözini buluyoruz yine tablomuzdan. G, U, U'ya baktığımız zaman tablodan valini buluyoruz. Ve yine G, C, A'ya baktığımız zaman alanin amino asitini buluyoruz arkadaşlar.